Hello!
Hello arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle birlikte beraber
Efsane bomba bir video ile karşınızdayım. Alkış! Evet arkadaşlar, yine konuğum Meryem. Alkış tekrar. Ve ben tekrar alkış büyük. Evet, çok alkışladık. Bu ne?
alkış.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kral köle oynuyoruz.
Neydi?
Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan hemen söyleyeyim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman fazla uzatmadan videomuza ge geçelim.
Elimi geçelim. Geçelim. Evet. Neyse arkadaşlar, şimdi elimizde iki tane kağıt var.
Birisinde kral, birisinde köle yazıyor.
Birisinde köle yazıyor.
Hadi bakalım ben atıyorum. Hangisi hangisini kaparsın? Bismillah.
Oh, Allah'ım.
<laughs> Hadi aç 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 aç.
Köle yazıyor ya, bu ne?
Kral.
Köle.
Kanka yüzümü kapat.
Arkadaşlar bence ayırdı bu arada.
Ayırdım mı?
Ayırdım.
Kanka şansına küs. Bak videodayız. Her şey görüldü. Ne ayırmaz, hadi ver. Çöp.
Bu arada ben şimdi Rümeysa'nın istediklerine hayır dememeye çalışacağım.
Dememeye çalışacağım. Demeyeceksin.
Video kaç dakikalık?
otuz.
otuz on.
Hadi gel kanka, dışarı çıkıyoruz.
Neden?
Çıkacağız. Ne?
Neden?
Sorgulama yok.
Hayır, neden?
Ama sorgulama yok.
Fark etmeden az önce kullandım.
Ne?
Dedim. Neden dedim.
Neden neden? Anlamadım.
Şimdi durdu. Az önce dedim.
Arkadaşlar az önce Meryem hayır neden demiş. Ona diyor ki ben sana az önce hayır dedim diyor. Şaka yapıyor yani.
Burada gerçekten dedim.
Tamam kalk.
Nereye gideceğiz?
Kanka dışarıda gezineceğiz. Yürü.
Annene söyle.
Söyleyeceğim anne. Biz birine kadar gidiyoruz, hadi çüz. İzin verdi, hadi yürü.
Bu arada ben senin paranı oraya koydum.
Thank you.
Ha, onun içinde.
Nerede?
Onun içinde.
Bir dakika arkadaşlar.
Neyse bu.
Evettir arkadaşlar. Kanka ben buraya geçeyim. Seni de çekeceğim.
Neyse ben de alacağım ama şarjımı.
Meryem geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar BİM'e gidiyoruz. Meryem'e büyük planlarım var. Evet. Meryem de gelirse tabii.
Ben telefonumu almadım.
Tamam kanka, sağda ben olacağım, sağda. Sağ tarafta. Kanka topu bırak, videodayız.
Ana!
Biliyorum. Kedullah Casper'ın kardeşi.
Bakayım.
Kanka ya.
Dur. Şaka şaka.
Evet arkadaşlar.
Aa! Neyse arkadaşlar. Kamerayı ters tutuyorsun şu an.
Çünkü tersten başlatmışız. Evet gidiyor oraya.
Ah.
Kanka salak mısın?
İnsan gibi kaldım, insan gibi.
Kanka bırak açık kalsın.
Kanka motor var içeride.
Kanka motor varsa var.
Ah.
İnsanların eli yok mu? Açarlar. Tut beni arkamdan. Tamam. Evet arkadaşlar gidiyoruz. yüz T L'miz var.
Biz T L'ni alacağız. Bim de burada ya. Bim değil A yüz bir hatta.
BİM'e gideceğiz.
Bim'e <coughs> bir dakika.
Reklam değil.
A yüz bir var orada.
BİM. A yüz bire gitmeyeceğiz.
Bim'e gitmem.
Ya hayır ya.
Bu mesela Bim'e gitmem.
Gideceksin.
Ha nerede Bim?
Orada işte hemen orada okulun karşısında, hemen okulda da gösteren. Benim gittiğim. Kanka o değil, çok yavaş yürüyorsun.
Sizin okulun orada.
Evet karşısında.
<coughs> Sizin okulu gören bir bakalım.
Evet. Atatürk Ortaokulu. Paramız. Kanka.
Ha.
Ne yap biliyor musun? Üç kere zıpla. Aynen. Hadi yürü.
Eve bak yalnız.
Bakma. Bakma.
Kanka şimdi şey yapacaksın değil mi sen? Kendine bir şey alacaksın, gözünün önünde yiyeceksin.
Yok kanka o kadar da değil. Ben oyuncak alacağım. Sana bebe diyeceğim. Yola çıkartacağım. Ben bebeğim, ben salak bir bebeğim diye bağırtıracağım. Elinde böyle çıngıraklı oyuncak.
Kanka ben burayı biliyorum ki buradaki marketi.
Evet ama ben yolun göbeğinden yürüme, sola geç. <coughs> Sol hem gölge.
Burada benim arkadaşım oturuyor.
Tamam otursun. Ya kanka ya. <laughs> Salak mısın?
Eski sınıf arkadaşım yani.
Gel burama geç.
He. Sinirliyiz.
Harr. Evet arkadaşlar gidelim.
Ne kokuyor? Evet. Kanka sucuklu yumurta kokuyor.
Arkadaşlarım. Evet. <laughs> Bir de herkes... Aa bayağıdır ben sucuklu yumurta yemiyorum be aga be. Arkadaşlar şimdi BİM'in oradayız. Ben daha önce de BİM'e gelmiştim başka bir videoda. Ve çekim yapmak yasak dediler. O yüzden evet.
Nasıl, gerçekten mi?
Aa Migros'ta da yasak galiba.
Sen nasıl gel?
Bugün de Migros'a gidiyorum. O zaman hadi görüşürüz.
Kapatmadım.
Arkadaşlar aldık bunları, gidiyoruz.
Paranı ben buldum ha.
Ha, arkadaşlar param marketin içinde kayboldu. Şaka gibi.
Kanka sen niye bunları aldın?
Çünkü bunları almak istedim.
Araba geliyor.
Allah ya.
Araba geliyor.
Gittin parayı neye verdin ya?
Pasta yapacağız arkadaşlar ayrıyeten.
Kanka bari kremayı aldın anlıyorum. Pasta yaptık, kek yaptık. Niye pasta şeyi alıyorsun? Pasta keki.
Çünkü almak istiyorum. Ha, bu kakaolu, gerisi kaldı.
Salak param bitti senin o.
Bitsin. Geliyor, geliyor.
Bu benim harçlığım diye bana vermedi.
Zaten senin değildi ki. Benim param o.
Bakın kim geliyor.
Güzelliğe, dillere destan.
Ellere destan.
Havalı geliyor.
Kanka koşalım mı?
Hadi arkadaşlar koşuyoruz. Kanka benim bilekler felç. Aman <laughs> konuşamadım. Bert. Of, yok yani.
Kanka düşüyor.
Düş.
Lan ben seni geçerim.
Meryem'in poposunu çek.
Her koştuğumda ne?
Çek.
Bu videoyu göndersen seni mahvederim.
Göndereceğim. Meryem'in her zamanki salaklıkları.
Arkadaşlar. Rümeysa'nın terliklerine bakın.
<laughs> Terlikleri kes.
Arkadaşlar. Sen orayı çektin bilmiyorum arkadaşlar. Kasadaki abi Rümeysa beceriksiz dedi.
<laughs> Bir türlü keki bunun içine sokamadım. Ayrıca derse der.
Çünkü beceriksizsin.
Bir daha beceriksiz kelimesini kullanmıyorsun. Tamam mı?
Çünkü salaksın.
Onu da kullanmıyorsun. Bana hakaret içeren hiçbir kelimeyi kullanmıyorsun. Tamam mı? Tamam de.
Tamam.
Ok.
Bu videonun ikincisi gelmeyecek mi?
Gelir. Ama yüz like gelirse.
Hayır öyle bir şey yok. elli like.
Neden öyle lan?
Hayır az
beş yüz kişi izliyor.
önceki videoda elli idi. Şimdi de elli olacak.
Kanka o kadar düşük verme.
Hayır.
İyi arkadaşlar, elli like gelirse. Ben oraya bin like yazacağım.
Lütfen gelsin arkadaşlar. Hayır yazma.
<laughs> Tamam tamam. elli like gelirse.
Tamam hadi altmış like olsun.
Ama altmış like gelirse ikincisi geliyor. Değil mi?
Tamam.
Tamam aşkım. Geliyor.
Arabanın şeyine bak arkasına. Bak.
Uzay mekiği.
Ne?
Uzay mekiği.
Oh Allah'ım. Kanka ben şeyi anlamadım arkadaşlar. Burada A yüz bir varken ve çok yakınken biz neden BİM'e gittik?
Çünkü sana işkence çektirmek istedim.
Neden?
Kilo vermeni istedim senin iyiliğin için.
Ya iki de bir tekme atma ya. Nimet var içinde.
Aa, dur ya terli.
Ah, ne yapıyorsun asalak?
<laughs>
Arkadaşlar gördünüz, bunu polise vereceğim. Polise bunları iç.
Kanka ben senin bir tane videonu izledim. Çöpümü çöp <laughs> çöpü kırıyor. <laughs>
<laughs> Evimizdeki çöpü kırıyoruz.
Bir de seni kim çekti orada?
<laughs> Bir tane çocuk geldiydi, o çekti.
Anne. Gerçekten mi?
Evet.
Kanka kapı.
Kapıyı o kapatıyor.
Bekle.
Meryem popoyu çek, çek. Meryem popoyu kes, kes. Arkadaşlar Meryem'in popoyu kesin. Bakma lan benim arkadaşıma. Ya.
Arkadaşlar balkonda yirmi dört saat istiyor musunuz?
Aa, bir videoda kaç tane şey ya? Yetti gari.
Ronaldo.
Ya bir, bir topa vuruyor, bir bana vuruyor, bir, bir nimete vuruyor. Vurma bana. Aa, çok güzel kek kopmuş.
Evet evet çok olur. Şarkımız
Şarjına bak.
iki otuz.
Evet, şimdi neler aldı? Kanka artık insan gibi davran diyorum. Kek aldık. Krem şanti aldık. Ve bir adet muz aldık.
Bir ve bir adet muz.
Bir ve bir, bir adet.
Bir, bir.
Piu, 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 piu. Evet.
Üç tane şeye biz yüz T L verdik.
Hayır, doksan dokuz nokta.
doksan dokuz bir de poşet aldık.
Tamam.
Tam doksan dokuz nasıl tuttu ben hala hayret ettim.
Tamam.
Neyse arkadaşlar.